DBD gelmiş. Evet. DBD sözüm var. Ama bir gün ne yapacağım biliyor musunuz? Bir gün kulaklık yok, değiştirdim. Sizin şey sesi açayım, bekleyin. Kendime de açayım, size de açayım. Yeni katil daha gelmemiş. Birileri gelecek mi? Hayır, kendim oynayacağım. Kendim izninizle oynayacağım. Neden tek başımıza bir şeyler yapmamızı şey yapıyorsunuz ki sürekli birilerini soruyorsunuz? Anlamıyorum. Bunu gerçekten anlamıyorum. Katil olarak oyna. Ballı ballı. Bak gelmemiş yeni katil. Kulaklık birisiyle aynı gibi. Baba sonucum kulaklık yani G730'u kullanan birçok kişiyle aynıdır. Ama Tuğkan'dan bahsediyorsan Gaming'ken gönderdi yani. Ondan olabilir mi? Bana da Gaming'ken gönderdi. Kulaklığım bozuldu sağ olsun. Kulaklık gönderdiler. Kulaklığın birisiyle aynı gibi. Ya ben şu oyunu kimseye sevdirttiremedim ekipten. Niye sevmiyorlar anlamıyorum ya. Çok da güzel oyun abi. Chat nasılsınız? Çok tatlı oyun abi. Niye sevmiyorlar? Niye sevmiyorlar bilmiyorum ben. Bir kurban atalım bari. İş babam yazmaz. Ya sigarayı uzağa koymuyorum. Şöyle çakmağım yok. Çakmak almıyorum ama doğru söylüyorsun. Çok fazla içmemek için çakmak almıyorum. Çünkü çakmak yanımda olduğu zaman çat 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 yakıyorum. Fark ettiniz ama bak eski yayınlara göre az içiyorum. Ocaktan yakıyorum. Gidiyorum, geliyorum, gidiyor. Aynen ocaktan <laughs> yakıyorum. Az içiyorum. Stressin. Hadi. Görçüm belli. DBD'yi sevdiğin. En beğendiğim kapak o. Kapaklarının hepsi çok güzel ama bu arada iki tane daha kapak lazım. İlayla konuştum bilmiyorum ama. Ben şu iki yalı oyunu şey yaptım, yükledim. Bir de Pamela aldım mı acaba dün kayda ya? Hatırlamıyorum. YouTube'u da aksatmıştık. YouTube'a tekrar yüklenmeye başlıyorum arkadaşlar. YouTube'u da takip etmeyi unutmayın lütfen, rica edeceğim. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? 21 gün kuralı falan yok. Ben 2 ay bıraktım sigarayı. 2 ay hiçbir şey içmedim abi. 2 ay bıraktıktan sonra şey oldum. Morleon selam, hoş geldin canım. Neydi onun adı? Tekrar başladım yani. İnsanın kafasını da bitirmesiyle alakalı.
Selam Max Sensei. Sen de burada değil miydin canım benim? Bence kafada bitirmek lazım ya. İyiyim valla, ne olsun. Takılıyoruz öyle. Bugün dedik farklı oyunlar oynayalım. Ne zamandır oynamıyorduk. Sen nasılsın? Bu arada arkadaşlar hafta sonu ya cumartesi ya pazar ikisinden birinde yayın olur. Grand girerim onda. Bir de pazartesi ya da salı şey yaparız, gireriz. Yayınları da kısa tutuyorum bu aralar. Kusura bakmayın. Ev taşıma şeyim var, telaşem var biliyorsunuz. Ananı avradını. Samara'yı gördünüz mü ya? Kanka Samara geliyor. Kanka Samara geliyor. Yürü git. Ana! Ya! Üstüne atladım. Oğlum görünmez oluyormuş. Abla ne olur yapma. Bokunu yiyeyim. Bokunu yiyeyim ne ya? Gidiyor musun Esma'cığım, görüşürüz. Kardeşim alacaksınız mı beni? Alo. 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 Aptal Jack Park. Aptal seni. Ya tünellerse ya bana geri gelirse. Bu ne lan? Şu kaseti ver bakayım. Sen buradan bir çıkma bakayım bir. Ne oluyor lan? O ne? Senin bütün kasetlerini toplayacağım. Seni kuyuna hapsedeceğim. Kaseti yerleştir mi? Ha. Ha. Ha.
Bu oyunda mı? Koray sevmiyorum dedi abi ya. Zorlamak istemiyorum abi işte adamları da hani aynı ekipte hadi hadi benimle oyun oynayacağız, hadi şu oyunu oynayalım diye şey yapmak istemiyorum. İsterlerse gelirler zaten, biliyorlar oynadığımı. Bir Mert seviyor bu oyunu. Başka kimse sevmiyor. Grab seviyor bir de. Gidiyorum kasetleri şey yapacağım. Ne yapıyorum ben? Şimdi televizyonları mı kapatıyorum? Sen dur biraz, geleceğim orada. Oldu. Dayan balım. Gel. Ballı ballı gibi yengeni en azından ekipten seven birileri var. Yani evet. Öyle düşmek lazım. En azından var. Şurada jen yok mu? Genelde şurada jeneratör olurdu. At gibi koşuyorum ya. İyi, teşekkür ederim. Mobil değil bu oyun ya. Mobilde mi var? Mobilde var. Ama bir yavaş yapıyoruz gibi ya. Ekiple gece rast gelir mi? Bilmiyorum. Ben bugün yokum. Annemler geliyor. Mobili varmış. Ben hiç oynamadım da var mı? Var diyorlar. Mobili var. Ama bilmiyorum. Yayınla eyvallah, teşekkür ederim. Ama Samara karşında olunca korkunç oluyormuş. Nerede düşürdü? Ha. Ay burnum. Oğlum kedi hiç yanıma gelmedi, farkında mısınız? Rio. La kediye bir şey mi oldu ki? Jeneratör motoru.
Ananınki ya. Kaçırdım. Çok güzel yapıyordum. Ay. O adam öldü be. O adam öldü be. Kanka düşmen lazım artık. Düşür kendini. O kadar blok attım hadi. Evet. Evet. Alo. Ya kurtarıcı mıyım neyim ya? Ver bana bunu. Abi jeneratör de yapmıyorlar ya. La öldü. Nasıl reklam, ne reklamı çıktı? Bilmiyorum ki. Ha. Jeneratör yapmıyorlar ya. Sıkıntı. Tamam. Çıkamayız arkadaşlar. Çıkamayacağız bence. Adam da şurada jen yapamıyor. Annemler geliyorlar arkadaşlar. Bu oyundan sonra ben kaçanzi. Çok yavaş yap. Benim de adama döndü.
Sesli iletişim lazım bu oyuna. Ama çok trollerler ya. Şok mu oldun? Neye şok oldun? Abi Tuğkan abiyle Murat Soner'in buluşacağını biliyor muydun? Yo. Niye şok oluyorsun da oğlum? Oğlum dedim Özlem. <laughs> Niye şok oldun? Annem aşağı kapıda aramıştım. Kedi, bende de kedi yok piyasada oğlum. Kediye bir şey oldu galiba. Bugün evi süpürdüm. Kedi o zamandan beri ortalıkta yok. Makinenin içine mi çektim ki hayvanı yanlışlıkla? Öldü, o da öldü. Boku yedik. Abi jeneratör yapmıyorlar, tamam mı? Diğerleri... Ananın. Diğerleri jeneratör yapmazsa bu iş olmaz. Nerede? Şimdi orada. Abi diğeri hiçbir şey yapmıyor ya. Sıkıntı. Anasını geliyor da. Aa! Mal oldun ha? Tamara. Kedi geldi ayağıma, korktum ya. Rio gel. Oğlum. Anasını çok yakın ya. Dodge Master. Ya 360 olmuştum ama ya. Abi jeneratör de hoş gel. Hayır yapma koltuğu. Yapma, buraya gel. Buraya gel.
Geldi. Replink'cim görüşürüz. Adam. Git jeneratör yap. Delirtme beni. Okey. Devam et. Ananı yiyorlar ye ye. Ananı yiyorlar ye ye. Yok abi, adam jeneratör yapmıyor. Çıkamayız. Mümkünatı yok. Vallahi inşallah kedi benim olmuştur ya. Çok ister. Bu çok isterim orada. Hoş geldin. Hoş geldin. Görüyor musunuz? Geldi baba. Paşam ya koltuk geziyor. Bak. Kedi yaşıyormuş. Öğrendik. Vallahi arkadaşlar. Takım arkadaşımız affedersiniz ama yapma yapma şunu. Hiçbir bok yapmıyor. Sıfır jeneratör yapıyor. Gitmiş bu jeneratör de bok yemiş. Ha şey adam şey diyorsun, şunu diyorsun. Almayacağım adamı orada ya. Şimdi 30 kere bitmesi lazım bu oyunun. Selamlar, hoş geldiniz. Takım arkadaşı felaket ötesi de ya. Mutlu demek istemiyorum ama bir jeneratör yap yani. Tamam, adamdan kaçamıyor olabilirsin. Ben de kaçamıyorum. Ama jeneratör yapıyorum. Ya, ya döndüremedim. Kulesan gördüğüm en korkunç insanlar arasında. Eyvallah, çok teşekkür ederim. Bu oyunu bilmiyorum. Bu oyun çok güzel bir oyun aslında da. Bismillahirrahmanirrahim.
Abla ne yapacaksan yap hadi ya. Ya gitti beni astı ya, şaka mı bu? Kendi takımını yapsana. Allah Allah. Yok kardeşim, bizimkiler sevmiyorlar, sevmiyorlar. Bizimkiler hoşlanmıyorlar. Yanıma geliyor ya. Siktir git. Tekrardan selam. Sonra çare bulup gel. Ölüyorum arkadaşlar. Kendinize bir basmadım ya. Adamın nubluğuna gittik abi, bizim takım arkadaşın. Evet arkadaşlarım, ben kaçıyorum. Anacığımdan babacığım geliyor. Ondan sonra çok teşekkür ederim. Bugün şaka maka hani harbiden çok keyif aldım. Keyif alarak şey yaptım. Bir yayın yaptım. Bayağı eğlendim. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Kocaman öptüm. Görüşürüz. Bay bay. Ünlem Instagram yazarak yayınlarımın saatlerini, günlerini Instagram'dan öğrenebilirsiniz. Oradan duyuruyorum genelde. Yani şey bile böyle aniden açacak bile olsam oradan şey yapıyorum. Ünlem Discord yazarak Discord'umuza gelebilirsiniz. Ünlem YouTube yazarak YouTube kanalımı takip ederseniz çok sevinirim. YouTube'da da bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yayın tekrarlarını atıyoruz. Ben ekstra off stream oyun oynuyorum ya da işte Tuğkanlarla vesaire oyun oynadığımız zaman kayıt alıyorum. Oraya atıyorum. Bizim gözümüzden de bakmak isterseniz oradan bakabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Kocaman kocaman öpüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bana yaşattığınız bu 2 saat 49 dakika için. Sizi kocaman seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.